keşke tanımazsaydım seni. Omuzlarıma bu kadar yük binmezdi o zaman. Gözlerim ağlamayı bilmezdi. O kadar sık kalbim çarpmazdı böyle delicesine. Benim de ellerim sımsıcak olurdu mutlaka. Geceleri asla uykusuzluk çekmezdim sabaha kadar. Rüyalarım hatta tatlı hayallerim olurdu duygusuzca düşünmezdim yokluğunda günlerimi, saatlerimi hem hiç üşümezdim. Böylesine ölüs oğukluğunda hırsla takip etmezdi beni böyle kötü kader. Kan çanağına dönmezdi gözlerimin ta içi. Kayan yıldızlarda ben de farklı dilekler tutardım. Duyardım, anlardım yanımda konuşulanı. hasretin bu kadar artmazdı o zaman. Ben de gülerdim zaman zaman deniz ve mehtap benim için de önemli oldu. Hele, hele kara saplı bıçak dostum olmazdı sırtın. Güneşsiz dünyamda kavrulmazdı ciğerde. Beynimse böylesine hırçın uğuldamazdı sürekli. Kar yüreğimde damla damla vurmazdı gözyaşları. Ruhum daraltmazdı benliğimi, sıkıştırmazdı. En tiz sesiyle çığlıklar atmazdı göğsüm. Simsiyah yankılar oluşturmazdı ufkumda Saçıma, sakalıma ben de bakardım delicesine Bütün gücümle sigaramı çekmezdim her an Keşke tanımazsaydım seni Keşke kalasatlı bıçak dostum olmazdı Kar yüreğimde damla damla vurmazdı arkadaşlar Dedim mi yalan? keşke, keşke tanımazsaydım seni Keşke